Evet, uzun bir zaman sonra tekrardan bir eş ve zıt anlamlı kelimeler turnuvasına başlıyoruz. Aynı zamanda bu sefer bir değişiklik var. Ekran başında olan, yani bize gelmeyen arkadaşlarımız var burada. Egemen, Toprak ve Feyyaz. Hem ondan yapacağız hem yüz yüze yapacağız. Bakalım bizim için de çok değişik bir video olacak. Toplam 3 tane soracağım. 2 tanesini bilen bir soru geçecek. Zıt anlam ve eş anlam. Zıt anlamdan başlıyoruz. Hazır. Dar.
Geniş. Geniş.
Geniş. Bilge 1-0. Tanıdık.
Yabancı.
Yabancı. Tanem 1-1. Son soru. Bilen bir soru geçer. Gelir.
Gelmez.
Gelir.
Gider.
Gider. Bilge. Bilge. Evet. Doğudan devam ediyoruz. Size eş anlamlı geldi. Hazır. Duru.
Sıvı.
Eş soruyorum. Duru.
Berrak.
Berrak. Buğlem 1-0. Buğlem 1-0. Eş. Sınav.
Test.
Sınav. Sınavın eşi. Oradan Feyyaz söylemeye çalışıyor ama tabii Feyyaz kopya vermiyorsun online. Sınav. Geçiyorum. 1, 2, 3. Geçtim. Kelime.
Cümle.
Sözcük. Doğu 1-1. Kıyasıya mücadele. Son soru. Kenar.
Köşe. Yan.
Hayır. Kenar.
Dar.
Hayır. Çok basit dedi Umay. Geçiyorum. Geçtim. Kirli.
Temiz.
Eş soruyorum. Eş.
Pis.
Pis Doğu. Evet Doğu. Bravo Doğu. Evet, Ege ve Defne. Hazır. Eş soruyorum. Medeniyet.
Özgürlük. İstiklal.
Hayır. Medeniyet. Geçtim. Kolay soruyorum. Barış.
Sulh.
Ege 1-0. Diğer sorum. Problem.
Sorun.
Sorun Ege. Ege. Evet. Nehir ve Tamay. Zıt soruyorum. Islak.
Kuru.
Kuru nehir 1-0.
Egemen ne yapıyor?
Zıt soruyorum.
Özgür.
Esir.
Esir, Nehir. Evet, Nehir, bravo. Bu arada arkadaşlarımızın okul üstü yok ama çünkü beden dersinden çıktılar, o yüzden. Yoksa hepsi okul üstümüzde okula gelmişlerdi. Onu da bildirelim. Eş soruyorum. Eş. Yönetim.
İdare.
İdare Aras 1-0. Eş soruyorum. Sıra.
Tabela. Bilmiyorum bulamadım. Masa. Masa mı?
Değil tabii ki.
Hayır. Sordunuz ya soruyu.
Sıra eş soruyorum. Bu sıra bizim dizi.
Dizi. Sıra diyorsun.
Evet, şimdi online çekiyoruz. Sesiniz bana biraz şey gelebilir. İlk gelen kazanır. Hazır. Zıt anlamlı soruyorum. Çalışkan.
Tembel. Tembel. Tembel.
Evet, burada kimin söylediğini anlamak çok zor. Devam ediyoruz. Doğru.
Yanlış.
Yanlış. Feyyaz. Evet. Eski.
Yeni. Yeni.
Yeni. Evet, burada. Evet, burayı biraz şey yapalım. Tamam. Bir saniye. Feyyaz zıt anlamlı. Gece.
Temiz.
Gece.
Pis. Pis.
Gece.
Gündüz.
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 Zıt anlamlı soruyorum. Duru.
Berrak. Berrak.
Hayır. Zıt.
Bulanık.
Bulanık. Evet. Zıt soruyorum. Üzüntü.
Mutluluk. Sevinç.
Sevinç. Evet, bir üst tura geçtik. Doğu ve Umay. Eş anlamlı soruyorum. Cilt.
Deri.
Cilt. Cilt.
Deri. Yüz. Ter.
Ten saymam. Arkadan cevap geldi. Eğer arkadan cevap geldiğinde bir üst tur almayacağım. Bunu saymıyorum. İlaç.
Fayda. İlaç fayda.
Evet. Tamam, biraz kolay soruyorum.
Şifa.
Hayır, kolay soruyorum. Elbise.
Giysi.
Giysi Umay 1. Eş, hatıra.
Anı.
Anı, Doğu 1-1. Son soru. Bilen bir üst turda. Hazır. Kalp.
Yürek.
Yürek. Umay, bravo Umay. Aras ve Nehir.
Zıt mı eş mi?
Eş.
Tamam.
Bedbaht.
Mutsuz.
Mutsuz Nehir. Nehir 1-0. Aras dikkat.
Alfabe.
A, B, C.
ABC Aras 1-1. Son soru. Bilen bir üst turda. Eş anlamlı soruyorum. Davet.
Mesafe.
Gel bak.
Çağrı, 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 çağrı.
Çağrı Aras. Evet. Bilge ve Ege. Eş anlamlı. Duru.
Berat.
Berrak. Ege. 1. Dikkat et Bilge. Yüzyıl.
Ası.
Asır Bilge 1-1. Bilge bırakmıyor. Son soru. Kıyasıya. Hazır. Bakıyorum böyle size biraz zorlayacak. Ama tabii siz hepsini bildiğiniz için sizin için zor yok. Eş soruyorum. Dikkat et. Çabuk.
Acele.
Acele Ege. Eş anlamlı, zıt anlamlı kelimelerin sonuna geldik. Turnuvanın sonuna geldik. Finalde Aras ve Ege var. Finalin konusu eş anlamlı. 5 olan kazanır. Eş anlamlı soruyorum. Dikkat. Vasıta.
Görev. Görev. Kanun. Hekim.
Vasıta.
Araç.
Araç, Aras 1-0.
O zaman 5 soruyorum sana.
Soru.
Cevap. Sual. Cevap.
Sual. Aras 2-0. Ege dikkat. Aras bilirse kazanacak.
Aras. Aras. Hadi Aras.
Yüce.
Tanrı. Ulu. Birinci olduğum için mutluyum. Evde çok çalışmıştım. Bunu da olacağını umuyordum zaten. Mutluyum.
Aras'cığım başarıların devamını diliyoruz. Tebrik ederiz.